E C A marka kombi temizliği nasıl yapılabilir? İlk olarak kombiyi kapatın. Daha sonra kombi altında bulunan kalorifer dönüş borusu ve soğuk su giriş borusunun vanalarını da kapatın. Sonrasında kombinin suyunu boşaltın. Eğer kombinin suyunu boşaltmazsanız tıpa açılırken su akacaktır. Daha sonra kör tıpayı açın. Bu saat yönünün tersine yani sola doğru açılır. Tüm bunların ardından kombi filtre temizleme işlemini yapabilirsiniz. Kombi filtre temizliğini kullanılmayan bir diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz. Kombi filtresini temizlerken deterjan ya da herhangi bir kimyasal kullanmayın. Sadece suyun altına tutarak yıkayın. Filtre temizliği bittikten sonra filtreyi yerine takabilirsiniz. Tıpayı bu kez saat yönüne çevirerek sıkı bir şekilde kapatın. Kapalı konumdaki vanaları açın. Kombi yeniden çalışır konuma getirin. Kombi basıncı bir buçuk ile iki bar arasına gelinceye dek cihaza su takviyesi yapın ve tüm işler sona erdikten sonra son olarak peteklerin havasını alın. Bu şekilde kombi filtre temizleme işlemini yapabilirsiniz.